Merhaba bilim hayranları. Avatar 2 Suyun Yolu filmi yıllarca bekledikten sonra nihayet gösterime girdi. Peki filmdeki hibrit antimadde roketleri nedir ve nasıl çalışıyor? Işık hızının %70'ine nasıl çıkıyor? 4,5 ışık yılı uzaktaki Alpha Centauri yıldız sistemine sadece 5 yılda nasıl ulaşıyor? Bilim kurgunun en gerçekçi yıldız gemisi ISV Venture Star'ı görelim. Daha fazla özgün bilim içeriği için kanalıma abone olun. 2150'lerde geçen Avatar filminde insanlar dünyada çevresel felakete yol açtıktan sonra 4,5 ışık yılı uzakta bulunan Alpha Centauri yıldız sistemindeki Polyphemus adlı gaz devinin çevresinde dönen Pandora uydusunun maden kaynaklarını sömürmeye başlamış bulunuyor. Pandora'da anobtenium denilen ve oda sıcaklığında süper iletken olan bir maden çıkarıyorlar. Bu da yeni, daha büyük ve daha hızlı yıldız gemilerinin yapılmasına izin veriyor. Artık bir çöplüğe dönen dünyamızın mega şehirlerinin teknolojisini de besliyor. Anobtenium İngilizce elde edilemeyen maden demek arkadaşlar. Bu metalden yapılan taşıtlar ve diğer nesneler manyetik alanlar üzerinde yüzüyor. Havada asılı kalıyor. Sonuç olarak insanlar ISV Venture Star yıldız gemisini inşa ediyorlar. Bunlar dünya Pandora arasında sürekli mekik dokuyor. Pandora'daki üslere personel, erzak, yedek parça ve benzeri taşıyor. Pandora'dan aldığı süper iletkenleri de dünyaya getiriyor. Filmdeki ISV Venture Star 1646 metre uzunluğunda, 330 metre genişliğinde ve 218,5 metre yüksekliğinde bir uzay gemisi. Yakıt tasarrufu yapmak ve hafif olmak için karbon nanotüplerden kafes tasarımıyla inşa ediliyor. Buna adeta uzayda giden Eyfel Kulesi diyebiliriz. İkincisi, dünyadan Pandora'ya lazer yelkeniyle gidiyor ve geri dönerken de hibrit antimadde roketlerini kullanıyor. Gelelim ISV Venture Star'ın detaylarına. Geminin bir ucunda 16 kilometre çapında süper hafif ve sağlam bir lazer yelkeni var. Bu aslında bir güneş yelkeni ama lazer ışınlarıyla çalışan bir güneş yelkeni. Işık uzay gemilerini nasıl iter derseniz konuyla ilgili Starshot videomu yukarıya ekliyorum. İzleyen bakabilir. Dünyadan ateşlenen süper lazer ışınları yıldız gemisini Pandora'ya itiyor. Bu yelken süper lazerlerin sıcaklığına dayanmak için ışığı %99,999 oranında yansıtıyor. Böylece lazerler yelkeni eritmeden gemiyle birlikte itebiliyor. Ardından lazer ışınları kesiliyor. Zaten gemi lazerlerin ulaşıp itemeyeceği kadar uzaklaşmış oluyor. 5 yıl 10 ay kadar böyle gittikten sonra yolda ters dönüyor ve hibrit antimadde roketlerini ateşleyerek 5,5 ay boyunca yavaşlıyor. Sonunda Pandora yörüngesine giriyor. Müthiş bir teknoloji değil mi? Ama bilim kurgu filminde bile anlattığım kadar basit değil. Şimdi bu müthiş teknolojinin detaylarını görelim. Öncelikle uzay gemisinin prova kısmında, yani baş tarafında yine süper yansıtıcı bir ayna bulunuyor. Bu ayna gemiden kilometrelerce uzakta olan ana lazer yelkenine gönderilen ışınların uzay gemisini yakıp kavurmasını önlüyor. Lazer ışınlarının ikincil yansıması aynadan uzaya yansıyor ve bu da gemiyi koruyor. Gelelim hibrit antimadde roketlerine. İnsanlığın hayal ettiği en güçlü antimadde roketinin pozitronlarla, yani Anti elektronlarla çalışması öngörülmüştür. Bunlar pozitif yüklü elektronlardır. Ancak saf antimadde roketleri saniyede 2400 sievert radyasyon üretir. Karşılaştırma açısından Çernobil kazasındaki açık reaktör saatte 630 sievert yayıyordu ve ikinci iblis çekirdeği kazasında Amerika'daki bir plütonyum topu saniyede 10 sievert radyasyon yaymıştı. İlk kazada 5,1 sievert radyasyon alan Harry Daghlian 25 günde hayatını kaybetmişti. İsterseniz ABD'nin nükleer silah deneylerinde gerçekleşen nükleer kazaları ve iblis çekirdeğini anlatan bir videoda yaparım. Kısacası saf antimadde roketleri saniyede 2400 sievert radyasyon yayan gama ışınları çıkarır. Bu yüzden gelecekte mümkün olabilecek en gerçekçi antimadde roketleri hibrit antimadde roketleridir. ISV Venture Star da bunlardan biri. Geminin 2 adet antimadde motoru var. Bunlar antihidrojen yani antiprotonları eksi 253 dereceye kadar soğutulan yakıt tanklarındaki hidrojenle karıştırarak çalışıyor. Sonuçta madde antimadde yok oluşu gerçekleşiyor. Muazzam bir enerji açığa çıkıyor ve saniyede 1600 Hiroşima bombasına denk kesintisiz patlamalar üretiliyor. Tabii evrendeki hiçbir element saniyede 21 megatonluk iki patlamaya 6 yıl 9 aylık yolculuk boyunca dayanamaz. Uzay gemisinin anında buharlaşmaması için nükleer patlamaların yol açtığı iyonize gaz yani plazma süper güçlü manyetik alanlar içinde tutuluyor ve plazma jeti olarak antimadde roketlerinin ağzından uzaya püskürüyor. Böylece gemi Pandora'ya giderken ışık hızının %70'inden saatte 100.000 kilometreye yavaşlıyor. Keza Pandora'dan dünyaya gitmek için de ışık hızının %70'ine çıkıyor. Bu manyetik alanlar da oda sıcaklığında süper iletken olan anobtenyum metali sayesinde mümkün oluyor. Dahası antimadde roketleri tıpkı F-16 savaş uçakları gibi art yakıcı kullanıyor. Yani roketten çıkan plazma jetine dışarıdan hidrojen ekliyor. Böylece roketin dışında ayrıca nükleer füzyon gerçekleşiyor ve gemiyi asıl art yakıcılar yani afterburnerlar hızlandırıyor. İşte bu yüzden bu roketlere hibrit antimadde roketi deniyor. Yalnız 4 önemli nokta var. Birincisi, geminin güvenliği için plazma jetleri gemiden dışarıya doğru 30 derece açıyla püskürüyor. Böylece egzozun gemiyi yakması önleniyor. İkincisi, geminin gövdesi kritik yerlerde ısıya dayanıklı kompozit ve karbon nanotüp zırhlarla korunuyor. Üçüncüsü, roket motorları çalışırken gidiş yönüne göre kıç tarafta değil baş tarafta yer alıyor. Yani gemi itmek yerine traktör gibi çekiyor. Yoksa ani hızlanma hafif ve ince uzun olan gemiyi kağıt gibi buruşturup parçalardı. Dördüncüsü, radyasyon mesafe ile çok hızlı azaldığı için geminin kargo ve personel bölümü motorlardan uzakta bulunuyor. Geminin motorlarıyla baş tarafındaki yaşam ve depolama alanı arasında 1 kilometre mesafe bulunuyor. Böylece bu bölümler zırha gerek olmadan sadece dayanıklı malzemeden üretilmiş olarak radyasyondan korunuyor. Geminin antiproton yakıtı yanlışlıkla gövdeye temas edip patlamasın diye manyetik alanlar içine hapsederek saklanıyor. Mutlak sıfıra dek soğutulmuş yakıt manyetik alan korumalı vakum odasında Bose-Einstein yoğuşması dediğimiz bir gaz bulutu halinde duruyor. Nitekim geminin ince uzun bir ipe dizilmiş bölümlerden oluştuğunu siz de görebilirsiniz. Eyfel Kulesi'ne benzeyen bu yapı süper hafif, esnek ve dayanıklı Karbon nanotüplerden üretiliyor. Şimdi gelelim geminin Pandora'ya nasıl vardığına. Antimadde roketleriyle yavaşlayan ISV Venture Star, nükleer füzyon reaktörünü ateşleyerek iç güneş sisteminde yol alıyor ve yörüngeye girecek kadar düşük bir hızda Pandora'ya yaklaşıyor. Sonuçta antimadde roketleri yakıt tasarrufu ve güvenlik nedeniyle ve elbette soğuması için gemi yavaşlayınca kapatılıyor. Geminin füzyon reaktörü aynı zamanda motorlar kapalıyken elektrik üretmekte kullanılıyor. Ayrıca geminin baş tarafında pervane gibi dönen iki mürettebat modülü de görebilirsiniz. Bunlar uzayda hızlanırken güvenlik nedeniyle katlanıp gemiye yaslanıyor. Ama dünyaya veya Pandora'ya yaklaşırken yapay yerçekimi sağlamak için direkler üzerinde açılıyor ve dünya yerçekiminin üçte birini üretecek hızda dönüyor. Geminin kaptan köşkü diyebileceğimiz bu bölümün hemen arkasında yolcu modülü bulunuyor. Burada dondurulmuş mürettebat ve avatarları taşınıyor. Avatarlar yolculuğa fetüs olarak başlıyor ama Pandora'ya gelene kadar olgunlaşmış oluyor. Yolcular yiyecek ve içecek tasarrufu için donduruluyor. Ayrıca yapılan araştırmalar dondurulmuş insanların radyasyona karşı daha korumalı olduğunu gösteriyor. Metabolizma hızı yavaşladığı için. Sonuçta Pandora'ya geldiklerinde sınırlı imkanlara sahip gemi reviri ve yer hastanesinde tedavi edilemeyecek kadar ağır yaralılar ve ağır hastalar varsa bunlar uyutuluyor. Yolculuk sırasında mürettebatın gemide her şeyin yolunda gidip gitmediğini görmek için ara sıra birkaç günlüğüne uyandırıldığını ve etrafı kontrol ettiğini de belirtelim. Kaptan ve çarşıbaşı gibi çalışanlar uyanıkken ısıtma ve havalandırma gibi yaşam destek sistemleri geçici olarak çalışıyor. ISV Venture Star hızlanma ve yavaşlama sırasında 1,5G yapay yer çekimi üretiyor. Ancak uzaydaki 5 yıl 10 aylık süzülme süresinde ışık hızının %70'i ile gidiyor olmasına karşın yer çekimi üretmiyor çünkü sabit hızda gidiyor. Baş taraftaki mürettebat ve yolcu modüllerinin arkasında kargo modülleri bulunuyor. Bunların baş tarafında 2 adet Valkyrie uzay mekiği bulunuyor. Bunlar 100 metre uzunluğunda ve kargo uçağına benzeyen iki mekik. Mürettebat ve kargoyu Pandora'ya bunlar taşıyor. Mekiklerin araca kenetlendiği rıhtım bölümünde iletişim ve seyrüsefer antenleri bulunuyor. Tabii ışık hızının %70'i ile giderken gemiyi yapay zeka kontrol ediyor. Yoksa o yüksek hızda seyrüsefer sisteminin çalışması imkansız. Yıldız gemisi endüstriyel 3D printerlar, bioprinterlar, replikatörler ve mini imalat ekipmanları, inşaat makineleri, madencilik ve kazı makineleri, elektronik cihazlar, motorlar ve ilaç taşıyor. Aynı zamanda iki Valkyrie mekiği inşa etmeye yeterli planlar ve malzeme de taşıyor. Yani uzay gemisinin mekiklerine bir şey olursa insanlar Pandora'da mahsur kalmasın diye. ISV Venture Star, Türkçesi Gezgin Girişim Yıldızı, dünyaya dönüş yolunda kilosu 20 milyon dolar olan zenginleştirilmiş anobtainium, ilaç ve kimya endüstrisi için araştırılmak üzere Pandora'ya has organik moleküller ve Pandora'da işi biten personeli taşıyor. İşi biter derken gemide kargoya öncelik verildiği için en üst düzey yöneticiler hariç sadece görev süresi biten personelin geri dönmesine izin veriliyor. Zaten yolculuk gidiş dönüş 14,5 yıl sürdüğü için Pandora'da kalma süresi dahil insanlar nadiren Pandora'ya iki kez gidiyorlar ve bunun için de En iyiler arasından seçilip büyük paralar kazanıyorlar. Ayrıca geri dönüş sırasında kargo kapasitesini arttırmak için mekikler geride bırakılıyor. Bunlar da Polyphemus gaz devinden hidrojen çekip ISV Venture Star'ın yakıt tanklarını doldurmakta kullanılıyor. Böylelikle kullanmaktan yıpranan ve eskiyen mekikler Pandora'nın yetersiz bakım ortamında rahatlıkla çürüye ayrılabiliyor ve yenileriyle değiştirilebiliyor. Şimdi kısaca uzay gemisinin Pandora'ya gidiş dönüş planından bahsedelim. Pandora yolunda lazer yelkeninde ateşlenen lazerler gemiyi saniyede 210 bin kilometre hıza çıkarıyor. Bu sırada geminin gidiş yönüne göre kıç tarafından dış yüze ayna olan kalkan açılıyor. Bu da geminin gövdesini lazer yelkenlerini iten lazer ışınlarından koruyor. Hızlanma sona erdikten sonra ışık hızının %70'ine ulaşılan sabit hızlı süzülme aşamasında geminin mürettebat modülleri pervane gibi dönmeye başlayarak yapay yer çekimi üretiyor. Bu sırada geminin baş tarafından uzaya 4 adet kalkan gönderiliyor. Bunlar roket motorlarıyla kontrol ediliyor ve aralarında 100 metre olacak şekilde gemiyle eş eksende yer alıyor. Kalkanlar gemiyi etkili bir şekilde korumak için uzay aracından binlerce kilometre uzağa yerleştiriliyor. Tabii gemiyle aynı hızda gittikleri için araca çarpmıyorlar. 4 kalkan saniyede 210 bin kilometre ile giden gemiyi Çerenkov radyasyonu ve meteorlardan koruyor. Zaten o hızda tek bir hidrojen atomu bile Çerenkov radyasyonu yayar arkadaşlar. Mikroskobik toz tanecikleri gemiye mermi gibi çarpar. Sonra gemi ters dönüyor, mürettebat modülleri katlanıyor, zırhlar baş tarafa geri dönüp katlanıyor ve gemi antimadde roketlerini ateşleyerek yavaşlıyor. Sonuç olarak yıldız gemisi Pandora'da bir yıl kalıyor. Sonra uçuş planı tersine çevriliyor. Gemi dönüş yolunda bu kez antimadde roketleriyle hızlanıyor. Radyasyon ve meteor kalkanları açılıyor. Gemi dünyaya 5,5 ay kala ters dönüyor. Bu kez baş taraftaki ayna kalkan açılıyor ve aynı zamanda kıç taraftaki lazer yelkeni de açılıyor. Böylece gemi dünyadan ateşlenen lazerlerle yavaşlıyor. İşte Avatar filmlerinde bilim kurgunun en gerçekçi gemisi ISV Venture Star bir hibrit lazer antimadde roketi böyle çalışıyor. Peki ISV Venture Star gerçekte ne kadar gerçekçi? 130 yıl sonra gerçekten böyle bir yıldız gemisi yapıp Güneş sistemine en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin çevresindeki gezegenlere gidip oralarda yaşam aramamız mümkün mü? Açıkçası ISV Venture Star'ın ciddi sorunları var arkadaşlar. Birincisi, antimadde roketinin ürettiği süper sıcak ve radyoaktif plazmadan korunmak için çok güçlü manyetik alanlar gerekiyor. Geminin antimadde motorlarının bir yandan çalışırken bir yandan da kendini koruyacak manyetik alanlar üretmesi bana pek mümkün görünmüyor. İkisine birden enerji yetmeyebilir. Bu da geminin yakıt tasarrufu yapmasını engelleyip ek yakıt gerektirerek ışık hızına yaklaşacak kadar hızlanmasını engelleyebilir. İkincisi, motorların geminin ip gövdesine bağlandığı yeri ısı ve radyasyondan koruyacak kadar dayanıklı zırhlar üretmek mümkün olmayabilir. Artı uzayda hava olmadığı için cisimler termal Radyasyonla soğur? Siz de bu sahnede geminin kıç tarafında yer alan ve seramik kompozitten yapılan soğutma radyatörlerinin sıcaktan kırmızı kırmızı parladığını görebilirsiniz. Oysa antimadde motorlarını soğutacak kadar etkili radyatörler üretmek de fiziken imkansız olabilir arkadaşlar. Bunun dışında gemi dünyaya yaklaşırken yavaşlama sırasında ayna kalkan dışında ek kalkana ihtiyaç duymayacak. Çünkü geminin yelkenine ateşlenen lazerler geminin yolu üzerindeki toz taneciklerini buharlaştıracak ve ayna kalkanda Çerenkov radyasyonunu lazer ışınlarıyla birlikte yansıtacak. Oysa gemi dünyadan Pandora'ya giderken lazer yelkeninin dış yüzeyi mikrometeor yağmuru ve Çerenkov radyasyonuna maruz kalacak. Bu süper ince ve hafif yelken nasıl yırtılmadan ve parçalanmadan kalacak? Yelken dış yüzeyinin uçuş kalkanları kadar dayanıklı olması bana pek gerçekçi gelmedi. Son olarak dünyadan ateşlenen lazerlerle bu gemiyi ışık hızının %70'ine çıkarmak için bize yüzlerce petawatt enerji gerekli. Yani yüz binlerce terawatt enerji. Oysa dünya yüzeyinin aldığı toplam güneş ışığı, güneş enerjisi sadece 174 petawatt. Bunu ay yörüngesindeki dev lazerlerle nasıl üreteceğiz? Bu lazerleri antimadde reaktörleriyle mi çalıştıracağız? Peki gramı bugün trilyonlarca dolar olan antimaddeden nasıl üreteceğiz? Yine de insanlık bunu şimdiden düşünebiliyorsa 130 yıl sonra da yapar hocam diyebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Gelecekte ISV Venture Star gibi bir yıldız gemisi yapabilir miyiz? Yorumlarda yazın. Videoyu sevdiyseniz beğenip paylaşmayı ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.